Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan, size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın delisi çokmuş. Ama bizden daha delisi yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bir film çevrilmiş. Film hiçbir zaman dünyanın en iyi filmleri listesine girmemiş ama çok çok meşhur bir film olmuş. Filmi üç yüz milyon kişi seyretmiş, kitabını tam yirmi sekiz milyon insan satın almış. Filmin başrol oyuncuları Clark Gable ve Vivien Leigh'e ömür boyu şöhret getirmiş. Film tam dört saat sürüyormuş. Evet, Rüzgar gibi Geçti'den söz ediyoruz. Rüzgar gibi Geçti bin dokuz yüz doksan yılında da T R T bir'de yayınlanmış. Hem de bayramda. Ama T R T filmi üç kısma bölerek vermiş. Yani bir gün bir kısmı, diğer gün ikinci kısmı, diğer günde üçüncü kısmı. Bir nevi Rüzgar gibi Geçti'ye T R T bayram şekeri muamelesi yapmış. İşte Rüzgar gibi Geçti'nin T R T'de yayınlandığı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, tam da o sıralarda Amerika'da Rüzgar gibi Geçti'nin bir kez daha çevrilip çevrilmeyeceği, yani devamının filme çekilip çekilmeyeceği tartışılmaya başlanmış. Hatta bazı insanlar film için oyuncu bile önermeye başlamışlar. Eğer filmin devamı çekilirse filmde Meryl Streep ve Stacy Keach'in oynamasını önermişler. Rüzgar gibi Geçti yazan Margaret Mitchell'ın varisleri Scarlett'in son sahnede söylediği yarını düşünmek lazım, ne de olsa yarın yeni bir gün cümlesinden yola çıkarak yeni bir yazar kadrosu oluşturmuşlar. Adı sır gibi saklanan Alexander Ripley tarafından Rüzgar gibi Geçti'nin devamı Scarlett yazılmış ve dünyada satışa sunulmuş. Bu kitap da çok iyi satış rakamlarına ulaşmış. Scarlett dünyada yeniden moda olmuş. Kitap satış rekorlarına ulaşınca bir yan endüstri doğmuş. Bu yeni kitaptan Scarlett'ten hareketle bisküviler, çikolatalar üretilmeye başlanmış. Gelelim masalın Türkiye ile yolları çakışan yerine. Alexander Ripley, Scarlett kitabını yazdıktan sonra Scarlett'in filme geçmesi için senaryo çalışmalarına başlamış ve yeni bir kampanya üstünde çalışmaya başlamışlar. Kampanya çalışmaları sonucunda şöyle bir kampanyada karar kılınmış. Dünyadaki her ülkeden bir Scarlett adayı seçilecek ve bu Scarlett adaylarından bir tanesi de Scarlett oynayacakmış. İşte bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'de bir sabah gazete okuyanlar siz de Scarlett olabilirsiniz ilanıyla karşılaşmışlar. Türkiye'de artık kendi Scarlett'ini arıyormuş. Dört bölümlük dizinin yapımını Alman Beta, İtalyan Berlusconi ve Amerikan Halmi şirketi üstlenmiş.
bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'nin dahil olduğu yirmi bir ülkede de Scarlett'ler aranmaya başlanmış. bin dokuz yüz doksan üç yılında ise dizinin çekimlerine başlanacakmış. Türkiye'de elemeler için önce elli aday belirlenecekmiş. Yarışmaya katılacak adayların yaşı yirmisinde gösterecek, kızıl ya da siyah saçlı olacak, açık renk gözlü olacak ve beyaz tenli olacakmış. Finalistler Haldun Dormen'in gözetiminde kısa deneme filmi çekecek ve her deneme filmi Bir Scarlett Aranıyor adıyla Show T V'den de yayınlanacakmış. yirmi bir ülkenin finalisti de yeni çekilecek olan filmde rol alacakmış. Büyük final ise dört Ekim'de Amerika'da yapılacakmış. bin dokuz yüz doksan iki yazı Türkiye'de hararetli bir şekilde Scarlett arayışıyla geçer. Tam iki yüz kişi Scarlett adayı olmak için başvurur. Bu başvuruların arasından finale kalan elli kişi Dormen Tiyatrosu'nda basına tanıtılır. Başvuruların arasında, yani finale kalan elli kişinin arasında eski Türkiye güzelleri, oyuncular, televizyon sunucuları ve tanıdık bir sürü sima vardır. Bakalım bu elli kişi arasında kimler varmış? Aylin Arasıl, Deniz Kurtoğlu, Derya Arbaş, Ebru Kutsal, Ece Uslu, İpek Çeken, İpek Tenolcay, Nilüfer Açıkalın, Pamira Bezmen ve Pınar Özdemir. Ağustos ayı Scarlett adaylarının yoğun çalışmasıyla geçer. Clark Gable'ın oynadığı ve büyük ün kazandığı rolde Türkiye'de Scarlett adaylarına Kıbrıslı Hüseyin Köroğlu eşlik eder. Finalist kızların hazırlık aşaması rüzgar gibi geçer. Eylül ayına geldiğimizde Cemal Reşit Rey konser salonunda final gecesi yapılır. Bakın Scarlett jürisinde kimler vardır? Türkan Şoray, Hülya Avşar, Oya Eczacıbaşı, Gencay Gürün, Atıf Yılmaz, Atilla Dorsay, Fikri Sağlar, Gökberk Ergenekon, Türker İnanoğlu, Cem Mansur ve jüri masasında esas Scarlett Vivien Lehinoğlu, Tarquin Lee de oturur. Yarışma için Cemal Reşit Rey konser salonuna Rüzgar gibi Geçti'nin ünlü malikanesi Tara Malikanesi'nin neredeyse aynısı kurulur. Finalistler gerçeğe uygun kostümlerle televizyon seyircisinin ve jürinin önüne çıkarlar. Acı gerçek son anda öğrenilir. Türkiye'de Scarlett Aranıyor yarışmasında birinci olan kişi hiçbir zaman Rüzgar Gibi Geçti filminin devamındaki başrol Scarlett'i oynayamayacaktır. Uluslararası yarışmada Scarlett filminde figüran olmak için yarışacaktır. Her şeye rağmen yarışma yapılır. Yarışmayı daha ilk günden beri favori olan Derya Arbaş kazanır. Aynı gün Belçika'da da yine Scarlett yarışması yapılmıştır. Ve Belçika'nın birincisi yine bir Türk kızıdır. Kader Gürbüz. Usta yönetmen Atıf Yılmaz'a göre Derya Arbaş'ın birinci seçilmesinin nedenleri şöyledir. Derya Arbaş iyi bir tiyatro eğitimi almıştır. İngilizceyi ana dil gibi konuşmaktadır ve Amerika'da çok iyi bir çevresi vardır. Fakat diğer yarışmacılara göre sonuç şaibelidir.
Madem böyle olacaktı, sonuç böyle olacaktı, biz figüran olarak kullanıldık derler. Dönemin Türkiye güzeli Pınar Özdemir yaşanan tiyatroyu hepimiz gördük diyerek sonuca itiraz eder. Yarışmaya katılan Nilüfer Açıkalın'ın o dönemki eşi Peker Açıkalın şu sözlerle sonuca itiraz eder. Yarışma önceden planlanmış danışıklı dövüşlü bir olaydı. Fakat madem aday belliydi, insanları oylamanın, aptal yerine koymanın bir anlamı da yoktu. Objektif bir seçim olmalıydı. Baştan beri Derya Arbaş'ın seçileceği belliydi. Neye göre seçim yapıldı bilmiyorum. Şehir tiyatrosu oyuncusu İpek Çeken halktan en yüksek oyu alır. Yarışmaya katılan yarışmacılardan İpek Tanolcay, İpek Çeken'le ilgili şunları söyler. Bir piyon ve dekor olarak kullanılmaktan çok rahatsızım. Türkiye'de yarışmalarda her zaman bir kulis ve bir torpil olduğu bilinen bir şey. Fakat biz rahattık. Yabancı jürilerde değerlendirme yapacak zannediyorduk. En başından beri Derya Arbaş'ın kazanacağı belliymiş. Benim favorim İpek Çeken'di. Benzerlik olarak da yetenek olarak da Derya Arbaş'a göre artıları daha fazlaydı. Derya Arbaş oyunculuk olarak kötüydü. Çocukça konuşması ve çocuk edası vardı. Bence kişilik de önemlidir. Derya Arbaş yarışmanın sonunda birinci seçildikten sonra üzerinde rüzgar gibi geçti yazan bir pastanın mumlarını üfler ve aynen şöyle der. Eğer torpille beni birinci seçecek olsalar neden bu kadar büyük bir yarışma düzenlesinler? Direkt bana rol teklif ederlerdi. Derya Arbaş birinci seçildikten sonra gazetelerde, televizyonlarda ve dergilerde boy göstermeye ve röportajlar vermeye başlar. En çok İbrahim Tatlıses'le Emrah'ı dinlemeyi sevdiğini söyler. Lise yıllarında gelen bir teklifle bir sinema filminde oynamıştır. Ve bu sinema filminin çekimi sırasında Ağrı'da tanıştığı gençle evlenmiştir. İşte bütün bunları Derya Arbaş verdiği röportajlarda anlatır. Atlanta'da yapılan asıl yarışmaya gelince Derya Arbaş Atlanta'ya gider. Tabii ki Scarlett'e oynamaya değil, Scarlett'te figüran olmaya gider. Seçilen bin figürandan bir tanesi olur. Dört bölümlük dizide oynar. Tabii ki Scarlett'e oynayacak oyuncu bellidir. İngiliz oyuncu Joanne Whalley. Çok değil bir yıl kadar sonra dönemin şifreli kanalı Sine beş'te Rüzgar Gibi Geçti'nin dört bölümlük dizisi yayınlanmaya başlar. Ve Derya Arbaş figüran rolünde çok kısa olarak Türk seyircisini selamlar. Derya Arbaş, Zerrin Arbaş ve Amerikalı Del Berti'nin kızı olarak Amerika'da dünyaya gelir. Annesinin isteğiyle filmlerde oynamaya başlar. Önce çocuk oyuncu olarak başlar e, sinema hayatına. Daha sonra ise Kuyucaklı Yusuf'ta rol alır. Çok geçmeden erkek dergilerinden Playmen'in kapağını süsler. Daha sonra çektiği Dilan filmi sırasında az önce de söz ettiğimiz gibi Ağrı'da Anadolu delikanlısı bir gençle tanışarak evlenir. Gencin adı Nihat'tır. Fakat kısa zamanda Nihat'la Derya Arbaş boşanırlar. on altı yılda on dört filmde oynar. Dedesi Avni Arbaş'ın ölümüyle birlikte Türkiye'ye gelir. Dedesinin Asmalı Mescid'deki evinde yaşamak ister. Çünkü dedesinin anılarını yaşatmak istemektedir. Fakat olmaz, yapamaz. Eşyalarını toplayarak Amerika'ya geri döner ve otuz beş yaşında geçirdiği kalp kriziyle hayata veda eder. Gökten üç elma düşmüş.
Birisi anlatanın başına, diğeri dinleyenlerin başına, diğeri de Derya Arbaş'ın başına.